A V M'lerin seni çileden çıkaran özelliklerini şöyle bir masaya yatıralım mı? Bir bakalım, kurcalayalım azıcık A V M'leri, bakalım içlerinden ne gibi çürük elmalar çıkacak. O zaman başlasın. Son iki, üç, dört. U. Çan. Çan, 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 çan. Ku. Şa. Ku, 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 kuşa. Uçan kuşa bir tekme. Tek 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 tekmeleme. Topluca bir tekme. E, e, e. Uçan kuşlar şekere batır, kuşları acıya batır. Ta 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 ta. Besleyici kuş, lezzetli kuş, uçan kuşa bir tekme. Da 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 da. Çocukken anlamadığım bazı laflar olurdu. <laughs> Özellikle atasözlerini falan hiç anlamazdım ya. Damlaya damlaya göl olur falan. Nasıl oluyor ya? Yani göl dediğin şey koskoca şey. Damla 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 nasıl göl olsun? Ya tamam belki olur da yani. Damladığı yer bizim evin içi ya. Lavabonun içi ya böyle. Su damlıyor orada. Buradan biz nasıl göl elde <laughs> edeceğiz ya? Topraklık, taşlık ve doğal bir alan değil ki bura. Burada göl olmaz. Onun gibi ne bileyim yani sofrada bir kuş sütü eksik derler ya. Kuş sütü mü? Düşünürdüm ya, kuş sütü, Allah Allah böyle bir şey mi var ya? Kuşların içtiği süt mü bu? Kuşları sağıyoruz da süt mü çıkıyor falan. Sonra işte biyoloji dersi falan gördükten sonra kuşların memeli hayvan olmadığını öğrendim. Yani memeli hayvan olmayınca da neticesinde bunların <laughs> memesi yok ya, nasıl sütü olsun? İyice kafam karıştı. Sonra ağacın sütü falan derler ya böyle. İncirin sütü aktı, işte kolum kaşındı falan. Nasıl süt ya? O hayvan bile değil yani. Böyle ilginç saçma sapan ifadeleri al al. Koltuk altıma bak, koltuk altım kaşınıyor falan. Koltuk mu? Nasıl koltuk ya? <laughs> Orası koltuk değil ki. Koltuğu üstüne oturuyorsa koltuğun. <laughs> Delirtmeye mi çalışıyorsunuz beni? Çocukken manyak olmuştum. Çocukken çünkü böyle literal, tam anlamıyla bir şeyleri anlamaya çalışıyorsun ya. Metaforlar, benzetmeler, benzerliğinden dolayı aynı isimle bir şeyleri söyleyebilmek vesaire. Bunları kavrayamıyorsun. Dil oyununa aşina değilsin. O hani dil oyununu kullanamadığın için, yani bak ortaklaşa üzerinde uzlaştığımız benzer şeyleri benzer ifadelerle söyleyebiliriz. Metaforlar kurabiliriz. Ondan sonra analojilerle konuşabiliriz gibisinden. O yaklaşımı henüz edinemediğimiz için aslında bir noktada deli gibiyiz de yani. Çocuk Dili analoji olarak, bir metafor olarak, bir şeyin yerine başka bir şeyi koyma, <laughs> sembollerin yerlerini değiştirebilme kabiliyetine sahip olmadığı için bir yönüyle deli olarak da görülebilir. Çocuk aslında tedavi edilmesi gereken bir varlıktır. Ve tedavi edildiği zaman yetişkin olur. Yetişkin olduğu zaman bizim tedavi ettiğimiz şey onu, yani dil kullanma becerisini ona verme sürecimiz o kadar kötü ki, kullandığımız dil o kadar kötü ki onu başka şekillerde delirtiyoruz. Yani o analojileri, o benzetmeleri, o yerine koymaları beceremeyen çocuğun deliliğinden farklı bir deliliğe geçiyor aslında çocuk. Çocuk değil artık, yetişkin. Örneğin ben kendimde o kadar çok delilik görüyorum ki bazen diyorum ya bu ne alaka ya? <laughs> Ha ben ben bu cümlelere neden katlanamıyorum, değil mi? Masanın üzerinde sinek öldürücüyle böyle şak diye sinek öldürülmesine neden katlanamıyorum ya? Bu neden beni tiksindiriyor? Veyahut da birinin yaptığım şeyi, yani güzel de yapmaya çalıştığım bir şeye dair bir eleştiri sunması beni neden böyle tüylerim diken diken ediyor? Hani hepimiz bir yönüyle deliriyoruz ya, işte ben de galiba bu mükemmelliyetçilik konusuyla, yani böyle hijyen manyaklığı, ondan sonra etrafımdaki şeylerin, kendimin mükemmel olmam gerekiyor, mükemmel olmam gerekiyor, işte tam anlamıyla bir şey yapabilmem gerekiyor falan. Ya bilgisayar mühendisliği okuyordum ben, tamam mı? Okurken insan kendine bir şeyler katmalı. Bunu söyleyen insanlar da yani işini gücünü bulmuş. Nasıl bulduğu da belli değil yani. Her şey şaibeli olan insanlar diyorlar ki işte insanlar okurken kendine bir şeyler katmalı. Ya ne katacağım? <laughs> Yuvarlak cümlelerle bunları ifade etmeyin ya. Yani onu bileyim. Onu bileyim ki katabileyim. Çünkü katabileceğim, yani ne katmam gereken şeyi bana söylemediğin zaman beni bir boşluğa doğru bir işte this is Sparta deyip böyle tekme atar gibi beni bir çukura doğru, boşluğa doğru atıyorsun yani. Bir şey yapmam lazım ama ne yapmam lazım buna dair hiçbir fikrim yok. Kendini geliştirmelisin. Yazılım alanda kendini geliştir. Ne demek ki bu? Bu hiçbir şey demek değil, ben size söyleyeyim. <laughs> Eleştirel düşünmeyi, yeteneğini kazanabilmek için insan elinden geleni yapmalı. Yapay zeka çağında eleştirel düşünme veyahut da işte zeki olma, <laughs> karşılaştığı bilginin doğruluğunu sorgulayıp ondan sonra cart curt. Bunlar çok faydalı yetenekler falan var. Hiçbir faydasını görmedim, öyle söyleyeyim. Bunların hiçbir faydası yok. Neyin faydası var? Bunu söyleyebilecek olgunluğa geldim, yaşa geldim ya. Neyin faydası var? Tutarlılığın faydası var. Ne konuda tutarlılık? Yaptığın işi sürdürmek konusunda. Yani evet, on farklı şeyle ilgilen, elli farklı şeyle ilgilen. Ben bunu yaptım hayatımda. elli farklı ilgi alanım oldu. Gittim tiyatro eğitimi aldım. Gittim müzikalde oynadım. Gittim Aikido kursu aldım. Gittim gitar çalmayı öğrendim. Kimya mühendisliği okudum. Gittim hukuk okudum. Gittim bilgisayar mühendisliği okudum. Gittim bilgisayar mühendisliği işi yaptım. İki farklı sektördeki iki farklı firmada. Sonra garson olarak çalıştım. Tercüman olarak çalıştım belli süre. Müşteri temsilcisi olarak çalıştım. Klasik Türk müziği söyledim. Bir dönem pandomim yapmaya çalıştım. İşte videolar çektim.
Mixing öğrendim, ses düzenlemesi öğrendim, video editleme vesaire gibi şeylere merak sardım. Ama böyle kısa kısa süreler. Tamam, bunlar birleştikleri zaman karman çorman, biraz o sektörden, biraz o bilgi alanından bilgi. Ama neticesinde hiçbir bilgi alanında da şöyle, evet burada bir söz söyleyebilirim. Buradaki doğrunun ne olduğunu arkasında durarak söyleyebilirim. Çünkü bu konuda derinlemesine bir tecrübem var diyebileceğim bir şey olmadı. Şimdi insan evet bir şeyler söyleyebilir bazı konularda. Ben diyebilirim ki kompresör kullanabilmek için ses mixinde, vokallerde atıyorum işte ikinin üzerine geçmemesi gerekiyordur ratio oranının. Azıcık da böyle yani çok da anlaşılmasın diye böyle bir örnek verdim de. Neyse. E tamam. Neden ama? Nedenini bilmiyorum. Evet, sezebiliyorum. Kullandım. Epey de kullandım. Ama yani bunu böyle on yıl yaptığın zaman diyorsun ki evet bunun sebebi bu ya. Çünkü bunu böyle yapmadığım zaman örneğin ratio'yu iki değil de üç, dört, beş kullandığım zaman çok ciddi problemli sesler oluşturulabildiğini gördüm. Dolayısıyla böyle sebeplerin olması için, yaptığın şeylerin bazı sebeplerden dolayı öyle yapılıyor olabilmesi için uzun süre tecrübeyle sabit olması gerekiyor. Benim şu an ne klasik Türk müziği <laughs> söyleme konusunda çok uzun süreli bir tecrübem var. Ne o konuda ne bu konuda yani her şey yarım yamalak. Ama işte herhangi biri Aikido diyelim, tamam mı? on beş yıldır Aikido yapıyor olsaydım ben şu an Aikido yapmak konusunda bir söz söyleyebilme hakkım olurdu. Aikido yaparak para kazanıyor da olabilirdim. Aikido öğreterek olabilirdi. <laughs> Yaparak para kazanamazsın, o ayrı mesele de. Yaparak da kazanabilirsin belki, ne bileyim ya, özel güvenlik olursun, bir şey olursun yani. Ama yani o tutarlılığın çok faydalı olduğunu gördüm yani. Veyahut da şöyle söyleyeyim. <laughs> Tamam, azıcık belki yan çizmiş olabilirim şimdi söyleyeceğim cümleyle ama tutarlılığın faydalı olduğunu gördüm demekten ziyade şunu söylemek daha doğru gibi geliyor. Tutarlı olmamanın zararını gördüm. Evet, tutarlı olmak faydalı olmayabilir ama tutarlı olmamak yani böyle A fikrini savunuyordum şimdi B fikrini savunuyorum gibi bir şey değil bu. Yaptığı işi sürdüren kişi olmaktan bahsediyorum. Yaptığı işi sürdüren kişi olmamanın zararını gördüm. Ama yaptığı işi sürdüren bir kişi olmanın faydasını insanlar görür mü? Bundan emin değilim. Bunu söyleyebilecek şekilde yaptığı işi sürdürülebilir şekilde yapan bir insan olmadığım için <laughs> ben olduğumu söylüyorum. Olduğumun böyle bir sonucu var. Olmadığımın nasıl bir sonucu var onu bilemem. Olduğumu bilirim, olmadığımı nereden bileyim isimli şarkımı şimdi söylemek istiyorum.
Olduğumu bilirim, olmadığımı ne bileyim. Olduğumu bilirim, olmadığımı ne bileyim. Ben bir zaman herkestim. Ben bir zaman herkes oldum. Doğdum, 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 doğdum. Bir süre, bir süre herkes oldum. Ben olduğumu bilirim, olmadığımı ne bileyim. Ben yaptığımı bilirim, lirim, lirim. Yapmadığımı ne bileyim. Ben, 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 ben. Sakin biriydim ben. Çileden çıkardı bu dünya beni. A V M'ler, yok Ö S Y M sınavlar. Bilgi birikimlerim yetmedi. İsteklerim bir yere götüremedi beni. Bilgilerim yetmedi, isteklerim hiçbir yere götüremedi. La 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 la. La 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 la. Ben bir zaman herkes oldum. Herkes bir zaman ben oldu. Anlaşılmak istemedim. Anlamayı aklımdan geçirmedim. Bildiğimi bilirim, tabıdıbam, bilmediğimi ne bileyim.
Bam, bam, bam. Evet, bildiğimi, olduğumu, yaptığımı <laughs> bilirim. Yapmadığımı ne bileyim. Mesela dün şöyle bir şey yaptım. Gittim A V M'ye. Evde yemek yoktu. Kız arkadaşımla gittik A V M'ye. A V M'nin bir katında Ikea var. Ikea'nın da bilirsiniz köfteleri falan meşhurdur. Ben köfte almadım. Başka bir et aldım. Biftek aldım. Biftek de şeye benziyordu. Balık gibiydi böyle dokusu. Hani balığı bilirsiniz ya, özellikle ton balığında falan şey vardır. Sanki ağaç gövdesindeki o halkalar var ya, onlar gibi böyle birbirinden ayrılan bir yapısı vardır. Halka halka. Et de öyleydi falan. Neyse işte sosu vardı. Orada sarımsaklı ekmek vardı. Merak ettim tadını, aldım. Tadında bir bok yokmuş da <laughs> işte üzerine azıcık sarımsak tozu kokusu vardı falan. Sonra oradan çıktık. Dedik tamam işte şimdi tekrardan gidelim, arabaya binelim. Direkt çıktık oraya, Ikea'ya. Geri dönerken Allah Allah, nerede bu merdiven? Yok yani, çıktığımız yerde yok. Bambaşka bir yerde belli ki. Hadi şimdi bir merdiven avına çıkalım. Gittik gittik gittik. D N R'ın önünden geçtik, işte Vakko'nun önünden geçtik, onun önünden geçtik, bunun önünden geçtik. Çocuk kıyafetleri, yetişkin kıyafetleri, kitaplar, işte oyuncaklar bilmem ne. Heh, en sonunda işte kahve dükkanlarının falan arasında <laughs> bulduk aşağı inen merdiven. Aşağı indik. Aşağı katta bir daha aşağı kata inecek merdiven. Hemen bu aşağı inen merdivenin ucunda değil, ayak ucunda olması lazım halbuki, değil mi yani? Oradan inersin, sonra hop geri inersin. Bir apartmanın merdivenini düşündüğümüz zaman aslında ideali odur ya. Merdivenden inersin, hemen tekrardan bir kat daha inersin. Hemen tekrar bir kat daha inersin. İstediğim kadar inebilmem için aşağı doğru böyle yukarı doğru o merdivenin uzanması lazım ama öyle değil. Onlar şunu yapıyorlar. Dolaş, dolaş, gez, bulama o merdiveni. O süreçte işte gözün bulaşık makinalarındaki indirime takılsın. Tamam, bir gir oraya. <laughs> Belki alırsın, belli mi olur değil mi? Sonra az daha yürü. Telefon kılıflarında. Evet, ışıl ışıl bak bir tanesi sana bakıyor oradan. Gir oradan, belki bir tanesini alırsın, belli mi olur? Bir ara bir kitap duymuştun ya, yani kitapçının önünden de geçiyorsun yani, gir bir bak bir sor. Ya o kitap olmasa da işte orada ne bileyim başka pick-up falan satılıyor yani, plakçalar satılıyor. Belki onu alırsın değil mi? Almazsan da gene biraz daha yürü. Belki bir şey alacağın bir dükkan çıkar karşına ya. <laughs> Sen o merdiveni bulana kadar biz senin kaç tane neler nelerle karşılaştıracağız daha. Yani kahve kokuları gelecek burnuna, yemek katın yemek kokusu gelecek, acıktıracağız seni. Seni şehvete boğacağız seni orada. <laughs> Seni manyak edeceğiz ki sen oradan yani cebindeki o paraları dağıta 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 yani şey gibi. Sünnet konvoyunun önündeki araba <laughs> vardır ya yani. Onun gibi para dağıta dağıta git. Öyle istiyorlar. Neyse biz de en sonunda indik. Şimdi A V M Merdiveni isimli şarkımı çalmak istiyorum size.
A V M merdiveninde kaybettim kendimi. A V M merdiveninde, yürüyen merdivenlerde kaybettim poşetlerimi. Nerede unuttum? A V M koridorları soğuktur, insanı epeyce yorar. A V M koridorları insanı hemencecik yorar. Daradattat, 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 tıkıt daradattattan. Beyaz eşya dükkanları, kıyafet mağazası gözünün içine indirim sokar. Beyaz eşya dükkanları, elbise mağazası gözünün içine, gözünün içine, gözünün içine indirim sokar. Sokar da sokar. A V M sokar insana indirimleri indirir, indirir, indirir sokar. A V M mağazaları, A V M merdivenleri insana epey yorar. A V M merdivenleri bir türlü bulunmaz, İnsanı yorar, insanı yorar. Tıkırıkıtın tın tam. Bahsettiğim IKEA, Ankara'daki IKEA. Ankara'da <laughs> birden fazla IKEA var mı bilmiyorum ama bu şeydeki, Natavega'nın içindeki. İçindeki mi, yanındaki mi? Ondan da emin değilim. Anatolium var, işte Natavega var. üç yüz altmış beş A V M var. <laughs> Ne bileyim, Armada var. Ikea'ya gittik. Ikea'nın olduğu katta bir işimiz vardı. Ben de o A V M'ye gittiğim zaman otomobili park edecek işte. Hemen Ikea'nın altındaki otoparkı bilirim. Çünkü o noktayı biliyorum, o noktayı öğrendim ve arabayı oraya koyduğum zaman rahatlıkla buluyorum. Çünkü aslında o A V M'ye girdiğim zaman başka yerlerde dolanıp dolanıp vesaire falan hiç inmedim. Hep Ikea'ya girdim, kahvemi içtim, geri çıktım, oraya gittim veya D N R'a girdim. Neyse. Geçenlerde bir işimiz oldu. Kız arkadaşımın babasıyla.
<laughs> Bu hikayenin yaşandığı günlerde de ben sigara bırakmaya başlamışım. Birkaç gündür içmiyorum. Üst kata çıktık. Gitmemiz gereken yer evet Ikea'nın bulunduğu bölgede değilmiş, başka bir yere. Hemen yandaki A V M'ye geçmemiz gerekiyormuş. Üst kattan işte bir köprüyle, bir yolla karşı tarafa geçtik. Orada alt kata indik çünkü orada bir markete de uğramamız gerekiyordu. Sonra oradan başka bir yere geçtik. iki üç dükkana uğradık. Ben patladım o noktada. <laughs> Benim kafamdaki bütün harita, yani biz işte arkadan ekmek kırıntıları bırakmış Hansel ve Gretel'e döndüm ben. <laughs> Yol benim için bitti o noktada. Girdik otoparka. Otoparktan bulurum dedim ya ben. <laughs> Otopark ne kadar büyük olabilir ki? Otoparkın içerisinde azıcık yürüdüğüm zaman aa derim ben arabayı buraya bırakmıştım. Otoparka girdik. Yürüdüm, yürüdüm. Dedim buralar hiç benim bildiğim coğrafyalar değil. Sanki ben Akdeniz coğrafyasında doğmuş yaşamışım da şu anda kutuplardayız gibi yani. Hiç tanıdık hiçbir şey yok yani. Bitki örtüsü farklı, duvardaki renkler farklı, arabaların modelleri, her şey farklı yani. Tavan yüksekliği farklı. Dedim biz nasıl bulacağız ya? Yolu geri geri gidebilmek için bütün patikayı da kaybettik. <laughs> Çünkü o kadar karmaşık yapıyorlar ki bu şeyleri. Az önce dedim ya işte hani sadece bir merdiveni bulabilmek için bile o kadar uzun bir yol yürümen gerekiyor ki tekrardan yani bir A V M'ye gidip ard arda iki defa aynı merdivenden inebilme şansın çok mümkün değil böyle şeyler yani. Denk gelmez. Bunun gibi bir şey. Dedim geri geri bulamayız ya. En iyisi soralım yani. Ikea'nın hemen altındaki otoparkta araba. Bunu bulmak ne kadar zor olabilir ki? Otopark girişindeki güvenlik görevlisine sordum. Dedim ki böyle böyle yani biz <laughs> arabayı bulmaya çalışıyoruz. Arabanız nerede dedi. Dedim dağa kaçtı. Dedi ki dağ nerede? Dedim yanda bir tükül oldu. Ne bileyim ben Allah Allah. Bulamıyorum işte yani nerede olduğunu tarif etmesi bile çok güç. Ikea'nın altında. Dedi ki Ikea çok geniş. Ama dedi bu şu an bulunduğumuz yer Ikea'nın bulunduğu A V M değil, yan A V M. Yan tarafa geçmeniz lazım. İyi dedik, yan tarafa geçtik. Yan tarafa geçtik derken otoparktan geçiliyormuş. Otoparktan yan A V M'nin altındaki otoparka girdik. Orada zaten ipler iyice koptu. <laughs> Çünkü referans aldığımız noktadan da uzaklaştık. İyice bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Bir tane daha güvenliğe sordum orada. Dedi ki neredeydi dedi. Dedim Ikea'nın altındaki. <laughs> Ağlayacağım artık ya. Bulamıyoruz ve hani sadece bulamamak da değil. Sigarasızım. Sigarasız olmanın verdiği o duyguyla ve tek başıma da gitmemişim yani. Kız arkadaşımın babası var, orada bir rezil olmak gibi bir durumdayım. Sanki çözemeyen bir adammışım gibi de bir izlenim oluyor falan. Bulacağız bu arabayı. Tek başıma olsam koşarım böyle hani. Koşarım, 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 ararım, bulurum. Çünkü sigara içmemenin verdiği o enerjiyi bilmiyorum. Sigarayı bırakmış olan insanlar bilirler. O enerjiyle ben koşarım yani. Koşarım, bütün arabaları tek tek bakarım şey gibi. Roadrunner gibi Bip bip derim, giderim bulurum hepsini yani. Güvenliğe sorduk, dedik. Ya Allah rızası için <laughs> yardım edin ya. Nerede bu araba? Dedi ki bu dedi otoparka çıkan on yedi tane çıkış var dedi. Acaba hangisinde? Dedim hangisinde ben ne bileyim ya. Yardım etmesini istediğim, talep ettiğim kişi sensin ya. Bana yardım et lütfen. Kız arkadaşımı aradım. Dedim böyle böyle biz kaybolduk. <laughs> Değil arabayı, şu anda çıkış yolunu dahi bulamıyoruz A V M'nin içerisinde. Labirente dönüştü benim için. Bir kabusa dönüştü. Kab- böyle kabuslarım vardır benim. Bir labirentin içindeyimdir. Yolumu bulamıyorumdur. Çıkamam oradan bir türlü. Çıkamadıkça da hava kararır. Hava karardıkça iyice her şey birbirine. Zaten bende tavuk karası mı ne var yani böyle görmekte de zorlanıyorum. Rüyamda da görmekte zorlanıyorum. Yolu bulmakta zorlanıyorum. İlerlemekte zorlanıyorum. Koşarsın ya rüyada. Bacakların döner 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 ama bir türlü ilerleyemezsin. Üstelik bu noktada da birisi kovalıyordur falan. Ama geçenlerde çok güzel bir rüyam vardı. Orada uçuyordum ve çok rahat uçuyordum böyle. Süzüle süzüle uçuyordum. Sanki böyle gökyüzünde su üzerinde yüzersin ya böyle. Kollarını aş- arkaya doğru böyle bir fış diye itersin. Su seni böyle ileriye doğru atar. Yavaş yavaş huzurlu bir şekilde gidersin. Öyle bir uçuş vardı. Ne biri kovalıyordu ne bir şey vardı. Güzel güzel tatlı tatlı yokuş aşağı <laughs> uçuyordum yani. Çok güzeldi oraya. Her neyse. Bir kabusa dönüştü yani arabayı bulma hikayem. Kız arkadaşım dedi ki sen dedi arabayı boş ver dedi. İki ayı bul dedi. <laughs> Dedim tamam iki ayı bulacağım. Şimdiki hedefim bu. Yani daha makul bir hedef gibi çünkü. Arabayı sorduğun zaman insanlar cevap veremiyor ama iki ay sorduğun zaman en azından cevap verebilirler. Neyse aradık aradık aradık. Bir kapıdan girdik başka kapıdan çıktık falan. Ne dedim ya ben burayı tanıyorum. Yavaş yavaş böyle tanıdığım coğrafyaya geldik. Dedim ki bu merdiven, evet bu koridor, şu kepenk, bunlar tanıdık, bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Gandalf şey diyordu ya mağaradan geçerlerken hangi yoldan gideceğimizi bilmiyorum, hangi kapıdan. Bir süre bekliyordu bekliyordu, daha sonra diyordu ki evet buradan gideceğiz. Nereden anladın diyordu. Emin olmadığın zaman burnuna güven. <laughs> Oradan güzel kokular geliyor dedim. Gandalf Allah belanı versin ya. Böyle, bu mu yani? Karar mekanizman bu mu? Bilge kişisin sen ya. Bilge kişi burnuna güvenir mi? Yani belki orada <laughs> orklar güzel bir yemek pişiriyor. Nereden biliyorsun gideceksiniz orada sizi şişleyecekler, ikiye bölecekler, yiyecekler falan. Neyse orada Gandalf doğruyu buluyordu. Ben de doğruyu buldum. Doğru kapıyı seçtim ve orklarla, Uruk-hailerle falan karşılaşmadan arabayı rahatlıkla bulabildik. Rahatlıkla dedim, o noktadan sonra rahatlıkla bulabildik. O noktaya kadarki hikaye bir kabustu. Buradan çıkaracağımız ders şu. Sigarayı bırakıyorsanız A V M'ye gitmeyin. Çok acayip psychedelic şeyler yaşatıyor çünkü bu. Şimdi size sigarayı bıraktıysan A V M'ye gitme isimli şarkımı çalacağım.
Sigarayı bıraktıysan A V M'ye gitme. Sigarayı bıraktıysan A V M'ye gitme. Kaybolursun, maybolursun, yolunu bulamazsın. Kimse sana yardımcı olmaz. Sigarayı bıraktıysan A V M'ye gitme. Arabanı bulamazsın. Arabanı. <laughs> Evet, bu biraz dandik gibi oldu ama olsun. Ya bazen de dandik olur, ne yapalım. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Çok çok öptüm. Ne diyoruz? Sigarayı bıraktıysan A V M'ye asla ama asla <laughs> ama asla, vallahi bacaklarını kırarım. Sakın gitmiyorsun. Görüşürüz, bay bay.